Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ömer Şimşek, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Haylou T on beş incelemesi yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben size bu kulaklıktan bir bahsedeyim, sonrasında açıp bir bakarız, ses performansını size anlatırım. Arkadaşlar bu kulaklık Haylou T on beş Gaming olarak geçiyor. Gaming'den de anladığınız gibi oyun modu da var bunun ama tam olarak bir oyuncu kulaklığı da değil tabii. Oyuncu kulaklığı olarak almak isterseniz böyle bir şey yapmayın. Sadece telefonun telefonunuza bağladığınız zaman sağ, sağ kulaklığınıza üç kere dokunduğunuz zaman bir ses duyuyorsunuz ve oyun modunu açıyor. Bu da mesela oyunlarda gecikme süresini indir, in, indirgiyor, bayağı bir iniyor. Ama yine de kulaklıkta aldığınız oyun kulaklığı performansını alamıyorsunuz. Önce şöyle bir kulaklığı açalım. Şu an görüyor musunuz? Buradaki aksiyon kamerasından çekeceğim onu. Şöyle bir kutusu var arkadaşlar. Kutu biraz büyük. İçi şöyle, içine bakın üç tane nokta görüyorsunuz. Bu üç nokta şarjının kaç olduğunu gösteriyor. Şu anda üç tane çizgi olduğu için e, telefon, ay, kulaklığın şarjı yüzde yüz ve full durumda. Kulaklıklarımızı şöyle çıkartalım. Şöyle bakın, silikon uçlar var. İçinden yedekler çıkıyor. Şu R, bu da L yazıyor üzerinde. Yani right ve left. Şöyle mıknatısı. Bakın şöyle bir düşme testi yapalım. Şöyle yaptığımız zaman kapağı açılmıyor. Kapak açık bir şekilde sallayalım. Yani bu bizi bayağı bir memnun ediyor. Bakın. Şöyle salladığım zaman böyle düşmüyor. Ama sadece tek eleştirebileceğiniz noktası üst kapak, biraz belki sesini de duyarsınız. Bakın oynuyor. Üst kapak biraz oynuyor. Bu da şeyden dolayı kaynaklanıyor. Bu kulaklığın içinde arkadaşlar iki bin iki yüz miliamper bir batarya bulunuyor. Yani iki bin iki yüz miliamper bazı telefonlarda bile yok. Mesela iPhone S iki bin sekiz yüz yirmi yedi miliamper mi ne? Yani bu batarya ne oluyor? Kulaklıkları yirmi ya da yirmi beş defa şarj edebiliyorsunuz. Kulaklıkların her ikisi de yüzden sıfıra kadar üç saat kullanabiliyorsunuz. yirmi kere de şarj edebiliyorsunuz. Yani bu kulaklık arkadaşlar yirmi altmış saate kadar kullanabiliyorsunuz. Gün içinde üç saat kullanırsanız yirmi gün kullanıyorsunuz şarj etmeden. Ben bir günde çok fazla müzik dinliyorum. Bir iki tane video izliyorum ama videoları falan izlerken de genelde bilgisayardan izlediğim için kablolu bir kulaklıkla izliyorum. Çünkü bu kulaklıkta şöyle bir durum var arkadaşlar. Telefonumda mesela bir şey geliyor, onu dinlemek istediğim zaman bilgisayara bağlı değilse, bilgisayara bağlıysa önce bilgisayardan bağlantısını kesip tele-, telefona bağlamam gerekiyor. Çünkü bu kulaklık arkadaşlar aynı anda iki cihaza bağlanamıyor. En büyük eksiği bu ve aktif gürültü engelleyicisi yok. Ama kulak içi olduğu için taktığınız zaman yine birçok sesi engelliyor ve ses yüksekliği gerçekten çok iyi. Haylou bir önceki modelden eleştirilmişti işte sesi kısık diye. Bu modelde alın size ses diye resmen koymuşlar arkadaşlar. Sesi ideal, yetiyor. Basslar Basslar fena değil, tizler normal geliyor. Şu anda mesela hepsi burada üzerinde bu kulaklığı yüz altmış T L'ye bulabiliyorsunuz. üç yüz T L'den düştüğünü gösteriyorlar. yüzde kırk altı indirim var şu anda almak isterseniz. Ben mesela bunu iki yüz liraya almıştım. Benim aldığıma göre şu anda kırk lira daha ucuz bu kulaklık. Ve ben bunun birçok inceleme videosunu izledim. Xiaomi'nin de bir kulaklığı var. Zaten Haylou Xiaomi'nin bir alt markası. Xiaomi'nin destek verdiği bir firma. Mesela Redmi gibi bir firma Haylou'da. Xiaomi AirDots'lara göre bu kulaklığın daha iyi olduğunu duydum izlediğim inceleme videolarında. Ve bu kulaklığın arkadaşlar bakın şöyle göstereyim size. Şurada bir kulakçık gibi bir şey var, görüyor musunuz? Bakın şimdi bunu bir çıkartacağım. Bakın şurada bir U S B girişi var. Bu U S B girişi ne oluyor? Bu kulaklığın en güzel özelliği oluyor arkadaşlar. Bu U S B girişi sayesinde telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Power bank olarak kullanıyorsunuz. Bunu iki bin iki yüz miliamperlik bir power bank olarak kullanılabiliyor. Birçok durumca adil, acil durumlarda mesela bir dört bin miliamperlik telefonunuz varsa yüzde ellisine kadar şarj edebiliyorsunuz. Benim telefonumu yüzde yüze kadar şarj edebiliyor ve sonrasında bir yüzde on beş falan yine şarj ediyor. Ben bu kulaklığı nasıl kullanıyorum ondan bahsedeyim. Yani bu videolar benim hem inceleme videolarım oluyor hem de e, işte tecrübe, ne denir ona, kullanıcı yorumu olarak da oluyor. Arkadaşlar ben bir günde iki iki buçuk saat şarkı dinliyorum ya da işte video izliyorum. Totalde iki iki buçuk saat kullanıyorum ben bu kulaklığı. Ve yani bakın size gerçekten yalan söylemeyeceğim. Ben bu kulaklığı Ekim ayında, Ekim, Eylül, Ekim ayı gibi aldım. Şu anda Ocak otuzdayız. Ben bu videoyu çekerken sadece iki defa şarja taktım. Kulaklık bana kutusundan geldiğinde yüzde yüz şarjı vardı. Bir otuz gün falan kullandım, şarja taktım. Şu anda yine bir otuz gün falan oluyor. iki ayı geçti yüksek ihtimalle ben bu kulaklığı alalı. Şarjı bitmiyor. Gerçekten şarjı bitmiyor. Şarj konusunda kullanmış olduğum en güzel şeylerden bir tanesi. Yani telefonumun şarjı bitiyor, bilgisayarım bitiyor. Bu bitmiyor ya. Bitiremiyorum. Ben bu yani kulaklığın şarjını bitiremiyorum abi. Bitmiyor. Kaç gün oldu şarja takılı. Belki şu an var ya son bir ayda falan bunu çok fazla kullanmadım. Daha çok biraz daha kablolu kullanıyorum. O da işte aynı anda iki cihaza bağlanmadığı için son günlerde, son beş altı gündür falan kablolu kullanıyorum. Şarjı bitmiyor o yüzden. Ondan sonra mesela eskiden o dönemlerde e, ilk aldığımda çalışıyordum mesela. İşe falan gidip gelirken sürekli kulaklık kulağımdaydı. Yaz tatilinde olduğumuz için sürekli işe gidip gelirken kulaklık kulağımdaydı. Daha çok kullanıyordum. otuz beş gün kullandım. Şu an yaklaşık bir kırk gün oldu. Daha hiç şarja takmadım. Şarj olarak gerçekten çok iyi. Ondan sonra gelelim bağlantı konusuna arkadaşlar. Bağlantısı Bluetooth beş sıfırda olduğu için bağlantı konusu hızlı. Dediğim gibi tek eksi bu kulaklığın aktif gürültü engelleyicisi yok. Ondan sonra iki cihaz aynı anda bağlanamıyor. Ama mesela çıkartıyorsunuz ya mesela, bir dakika şöyle göstereyim. Allah, kamera düştü.
Şöyle çıkarttığınız zaman arkadaşlar direkt eşlenecek bir cihaz aramaya başlıyor bu kulaklık. Ve e, direkt bakın ses geldi, duydunuz mu bilmiyorum, dıdıt diye bir ses geldi. Direkt otomatik olarak en yakında Bluetooth olan cihaza bağlanıyor. Tabi daha önceden eşlediyseniz. Yani bağlantısı gerçekten çok hızlı bu kulaklığın. Kulak tipi stereo olarak geçiyor. Ses kalitesi güzel. Mikrofon kalitesi de güzel. Birazdan videonun sonuna ses kalitesini de ekleyeceğim. Telefonla konuşmak için gerçekten ideal bir kulaklık. Şimdi çıkartıp bir kulağıma koyayım ve kulaktan düşme testi yapalım. Bakalım düşüyor mu? Kulağınıza şu şekilde takıyorsunuz bunu arkadaşlar. Şu an biraz bağırabilirim hatta. Şu an nereye bağlandı? <laughs> Geldim arkadaşlar. Az önce telefona bağlanmış. Ben telefon Bluetooth'unu kapattım sanıyordum. Bakın. Kulakta da bu şekilde duruyor arkadaşlar bu kulaklık. Şöyle. Bakın kafamı sallıyorum şu anda. Bakın. Yani diyelim ki rock dinliyorsunuz. Düşmüyor. Kulakta durma testi de çok güzel ve şu anda yüksek ihtimalle biraz bağırıyorum. Aktif gürültü engelleyicisi olmamasına rağmen sesi bayağı bir kilitliyor bu kulaklık arkadaşlar. Ondan sonra modlarına gelelim. Şu an çıkarttım. Kendi sesimi zor duyuyordum çünkü gerçekten sesi güzel kilitliyor. Sağa bir kere dokunduğunuzda ya da sola bir kere dokunduğunuz zaman arkadaşlar dinlediğiniz müziği durduruyor. Bir kere de durdu, dokunduğunuzda sağa ya da sola tekrardan müzik devam ediyor. Sağa iki kere dokunduğunuz zaman bir ileri şarkıya atıyor. Sola iki kere dokunduğunuz zaman bir geri şarkıya atıyor. Sağ kulaklığa üç kere dokunduğunuz zaman oyun modunu açıyor. Oyun modunda da gerçekten başarılı. Sola da üç kere dokunduğunuz zaman sesli asistanı açıyor. Siri ya da Google asistanı açmış oluyor bu şekilde. Ondan sonra ben bunu yağmurda dinledim ya da sporda dinledim zarar gelir mi derseniz hayır, hiçbir şey olmuyor. I P beş sertifikası var bu kulaklığın arkadaşlar. Yağmurda işte saç sıçramalara karşı, tere karşı dayanıklı bir kulaklık. Yani yağmur mesela çok bardaktan boşalırcasına yağıyordur. Kulağınızın içine kadar girer, o zaman bozulur, hiçbir şey diyemem ama spordayken mesela terlediğiniz zaman terle bozulacak bir kulaklık değil ve terlediğiniz zaman da kolay kolay düşmüyor. Ben bunu bir iki defa spor, sporda kullandım. Bir kere çok terlemiştim. O zaman bir kaydı. Tutmak zorunda kaldım ama genelde kulaklık gerçekten başarılı. Şarj yerini bir göstereyim size. Şarj yeri Type-C değil, normal bildiğimiz mini U S B olarak geçiyor. Bunun tam ismini unuttum şu anda. Ama şarjı yine hızlı ve zaten şarjla ilgili çok büyük bir sorununuz olmuyor dediğim gibi arkadaşlar. Yani otuz otuz beş günde bir şarj ediyorum ben. Hadi siz yani her gün yüzden sıfıra düşürseniz yirmi günde bir telefon kulaklık şarja takmanız gerekiyor. iki buçuk üç saatte falan zaten tekrardan fullenmiş oluyor. Kutuda da yine aynı şekilde üç saatte fulleniyorlar arkadaşlar kulaklıklar. Telef batarya te, işte dediğim gibi telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. Power bank olarak da kullanılabiliyor. Bu şekilde kulaklığı yani Almak isterseniz bu bantlardan yüz elli ve iki yüz lira bir bütçeyle bir kulaklık almak isterseniz kulak içi ben bu kulaklığı tavsiye ederim. Kulak üstü derseniz de burada bir tane daha kulaklık var. Onu tavsiye edeceğim. Onun da videosu yakın bir zamanda gelecek. O da şu A Q L. Bunun da videosu gelecek. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Bu da çok başarılı. Bunun ses, ses performansı buna göre daha iyi. Ama bunun şarjı çok kötü. İşte dediğim gibi videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Kulaklıkla ilgili son bir şey daha söyleyeyim. Yani müzik dinlerken sesini açıp kapatamıyorsunuz. Bunu <laughs> söylemiş olayım. Birazdan şimdi kulaklığın ses testi gelecek. Videoda kapanacak. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Şu an sesimi arkadaşlar Haylou T on beşten duyuyorsunuz. Telefon görüşmelerinde de sesi bu şekilde görüşeceksiniz. Görüşürüz.